Planı uygulayabiliriz Çeto. Ekibini hazırla.
Emredersin başkanım. Bu eylemden sonra televizyona çıkar mıyız başkanım?
Ne televizyonu Çeto?
Başkanım yıllar oldu anamı görmeyeli.
O zaman söyle anan çıksın televizyona Çeto. O dulların katıldığı Küçük Burcu Özentisi dedikodu programlarına çıksın. Oğlum daha çıktı. Akıbetini merak ediyorum. Oğlum sana sesleniyorum Çeto. Devletin kucağı benim kucağım gibidir. Çeto kurban olayım efendim.
Aynen böyle söyler başkanım. Yemin ediyorum çok duygulandım.
Lanet olsun benim içimdeki bu insan sevgisine, senin içindeki bu ana sevgisine. Dul karı çocuğu, çık lan dışarı. Yürü git. Televizyona çıkacakmış. Allah Allah.